Var. E, merhaba arkadaşlar, Gamer Man'in bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri yapmayı düşündüğüm Çöp Adamlar Savaşı, ama eski adı Stick War'la arkadaşlar, ama e, Google Play'de Çöp Adamlar diye geçiyor. Çöp Adamlar Savaşı. Bu oyunu seri yapmayı düşünüyorum. Eğer bu videoyu, bu oyunun seri olmasını düşünüyorsanız arkadaşlar, bu videoya on beş like gelmeli. Artık yani zam geldi arkadaşlar. on like istemiyorum artık. on beş like'a çıkardım. Zam yapıyorum. Evet, zam geldi. Maalesef zam yaptık. on beş like gelirse bu video, bu oyunu da seri yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, Çöp Adamlar Savaşı. Bunlar savaşçılarımız arkadaşlar. Ben bu oyunu arkadaşlar küçükken iki üç kere bitirmiştim. Şimdi video üzerinde bitirmeyi düşünüyoruz. Hadi bakalım. Aa, bunun şeyi yok mu abi? Animasyonu vardı bunun eskiden. Bir dakika bir dakika. Bunun animasyonu yoksa şu an. Animasyonu yok mu kardeş? Ha, animasyon burada herhalde. Normalde başlayalım yani. Ha, animasyon şimdi geldi, evet. Evet, duyuyorsunuz mu?
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Inamorta adlı bir dünyada her biri kendi teknolojisine sahip. Ayrı ayrı uluslar çevrenizi sarmış durumda. Ve hepsinin tek orta amacı hüküm sürmek.
Each society has developed its own unique way to wage war.
Her ulus kendine özgü savunma ve saldırı yönetimi geliştirdi.
Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion.
Benzersiz becerileriyle gurur duyuyordu. Hatta öyle takıntılı ki oldukları neredeyse silahlara tapıyorlardı. Oha!
Each believe that their way of life is the only way, and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war.
Hepsi kendi yönle-, yönetimlerinin olabileceği tek yöntem olduğunu ve hepsi de kendi ilkelerini diğer uluslara öğretmeyi hedefliyor. Bunun için yaptıkları liderlerin deneyimli... Aa, bu boss mu? İlahi müdahale. Ve sizin de bildiğiniz şekilde savaş.
The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
Evet. Diğer uluslar. Arkidonlar, okçuluğun yolu. Soward, kılıcın yolu. Meginkill, büyücünün yolu. Ve Spartonlar, mızrağın yolu.
Aha, bu bizim ulusumuz mu?
You are the leader of the nation called Ordor.
Order adlı bir ulusun liderisiniz. Güzel, bu bizim ulusumuz.
Your way is of peace and knowledge.
Sizin yolunuz baş, barış ve bilgilerden geçiyor.
Your people do not worship their weapons as gods.
Halkınız silahlarına tapmıyor. Güzel.
This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations.
Bu da komşu ulusların gözünde sizi bir hedef haline getiriyor. Oo.
Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
Kendinizi savunmak için tek şansınız önce saldırmak. Ve tüm süreç boyunca her bir ulusun teknolojisini almak. Müziği beğendim. Oo, bizim ordumuz. Güzel. Oyun çok iyi başladı arkadaşlar. Bunu seri yapmayı düşünüyorum ama seri yapmam size bağlı. on beş like gelirse seri yapacağız. Arkidon düşmanın asla karşı koyamayacağı kadar isabetli ve yıkıcı yayları olduğunu iddia ediyor. Arkidon heykelini yıkın. Bir madenci eğit. Aa, kameramı aşağı alacağım o zaman. Madenci eğitimi yapıyoruz. Eğittik. Madenciyi kontrol etmek için dokunun. Ay bir dakika, sesi çok fazla kız. Ha, ben kontrol ediyorum bunu. Okey. Bir çant... Ha, bıraktım kontrolünü. Şimdi bir sopalı eğitin. İki sopalı hatta. Tamam, eğittim abi. Şurada karşı düşman mı var? Aha, karşı düşman. Biz bu altınları çıkaracağız arkadaşlar madencilerle. Ee, ve madenciler altın çıkardıkça biz de asker eğiteceğiz. Saldırın. Abi daha erken değil mi ya? İki askerle saldırıyoruz Allah aşkına. Kazanmak için düşmanın heykelini... Ya abi bir git ya. Saldır diyor bir de. Abim bir gidin ya. Ne saldırması? İki askerim var şurada. Gebertsinler mi bizi? Onu mu istiyorsunuz? Oyun. Bu bizim heykelimiz arkadaşlar. Böyle savunma, böyle de saldırı. Tamam. Bunları zaten kendileri yapıyorlar. Bir şey daha eğittim. Sopalı. Onlar eğitmişler. Aha, bir okçu çıkarmışlar. Oo. Ben bir sopalı daha eğiteyim abi. Evet, yeni asker geliyor arkadaşlar. Yol açın askere. Sen daha eğitmek istiyorum ya. Az bir şey eğitelim arkadaşlar. Tamam, şimdi saldıracağım. Şu da eğitilsin, saldırmaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım.
Gel çocuğum gel hızlı. Evet, saldırıya başladım.
Attack.
Ben de o arada madenci üreteyim bir tane. Okey, geliyoruz. Onların bir okçusu var. Bizim on tane askerimiz var. dokuz tane mi on tane mi ne öyle bir şey. O askerleri direkt öldü. Şuna saldıramıyoruz arkadaşlar. Bu kale arkası ok, okçu. Düşman uyarı. Düşman takviye çağırdı. E çağırsın. Bunlar madenci arkadaşlar. Bunlar bize bir şey yapamıyorlar. Bunları keseriz biz. Evet, bütün askerleri öldü. Ve yıkıyor muyuz? Hadi. Yıktık. Güzel. Arkidonların vatanlarından sürdü ve dağlara kaçtı. Bir şey açtık. Ne açtık? Arkidon. Aha, bu okçu bizim oldu arkadaşlar, bu askerler. Okey. Bir şey daha açtık. Ne açtık? Ee. Aa, gelişim mi vereceğiz? Ben sopalıya gelişim vermek istiyorum. Daha veremiyoruz. Şurası ne? Ee, burada özel şeyler satılıyor elmasla. Wow, bunlar ne hocam? Şu ne mesela? No Man's Land diyarının derinliklerinin tüm devlerin lideri olan büyük Griffon'u getirin. Oha. Ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Bin elmas biriktireceğim. Hazırız. Hazırız. Şimdi order'dan geldik. Biz buradan arkadaşlar şu çöl final bölüm herhalde. Final mi? Çöl final galiba. Okey, oyna. Pusu lider. Şu, göremiyorum kameramdan. Yerler, yerliler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zaman dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Fazla zamanımız yok. Hemen savunma yapın. Büyü envanterini açmak için dokunun. Ha, bunlara büyü verdik. Daha hızlı çalışıyorlar. E yani düş heykel yok burada. Aa, bu ne?
Man the fort.
Hocam çekilin, geri gidin. Madenciler öldürecekler sizi. O arada ben sopalı eğitim yapayım. Sopalılar arkadaşlar geride eğitim görüyorlar. Bizim bu okçular vuruyorlar ama bunlar... Oo, bunlar heykelimize dalıyorlar. Dalmayın lan heykele.
Defend.
Savunma vakti arkadaşlar. Of, yeni kasklarına bakın şunların arkadaşlar. Çok havalılar. Gelen geçen yok. Gün batana kadar dayanmamız gerekiyor. Bir sopalı daha yapalım. Aa, param yok.
Bir okçu eğiteyim. Bakayım okçu nasıl bir şeymiş. Gelin la. Gel bakayım. Ben kontrol edeceğim. Vah. Vurun bakayım. Vur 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 vur. Vur hacı vur. Vurun aslanlarım benim. Tamam. Sopalı eğitimi. Dört tane sopalı eğittim. Of. Sopalılara gel abim. Ya, iki kişi geliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Aha. Pozisyon aldılar arkadaşlar. Pozisyon alındı. Dalın bakayım aslanlarım. Haydi. Aslansınız ya. Sopalı sopalı. En iyisi sopalıdır. Sopalılar adamdır. Aha geliyorlar. Aha güneş batıyor. Gün batıyor arkadaşlar. Ekip gelip bizi kurtaracakmış. Evet, ben sopalıları eğittim. Okçu vur. Dalın. Dalın aslanlarım. Dal dal dal. Aha bir askerim öldü. Hayır. Bir asker şehit oldu. Askere saygı duruşu. Gün batıyor. Bir okçu eğitimi yapalım. İki de sopalı. Hatta üç olsun. Okçu geldi, okçu. Ha geliyor. Biri... Oo bu ne? Gelin lan. Ha. Ben kontrolü bırakayım arkadaşlar. Onlar kendileri savaşsın. Bunlar son ordularıydı herhalde yerlilerin. Evet bitti. O dans ediyorlar. Kazandık. Teslim olmadınız ve pusu başarısız oldu. Şimdi Sword neyse bir şey işte. Saldırmak için ileriye marş. İleri marş. Üf. Oğlum adamın kaskına bakın. Şu madenciye de bir tane verelim. O kazması değişti bunun da. Hazırız dedik. Yok yok ben bir şey almayacağım arkadaşlar. Ben şu dev, şu en sondaki bin altınlık olan onu istiyorum ben. Hadi bakalım. Sword bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bileğini iddia ediyor. Bilediğini iddia ediyor. Sword'ların heykelini yıkın. Oo. Yedik naneyi. üç tane madenci çıkar. Oo bunlar hemen madenci çıkardı. Aha kılıç. Ama hocam bu hileye girer. Onlarda kılıç var, bizde sopa var. Sopayla kılıç aynı şey mi? Oo bu ne oğlum? Bunlar zengin mi? Asker çıkarıyorlar. üç tane. Oo.
Ya ama bak bu hiledir ya. Onlarda kılıç var, bizde sopa var. Aynı şey mi kardeşim? Kılıç sopayı deler ya. Bunlar çok zengin arkadaşlar. İyi öyle bekliyorlar. üç askerleri var. Biz de şöyle biraz sopalı yapalım. Biraz da okçu çıkartacağız. Evet. Bir iki daha sopalı yapalım. İki tane. Bir tane daha yapalım. Bunlar hala üç asker ama madencilerini çoğaltmışlar. Ben de bir madenci basayım. Hatta bir tane daha basacağım şimdi madenci. Bir tane daha bastım. Heykel de bize yirmi altın veriyor arkadaşlar. Güzel. Bir okçu basayım ben. Bir okçu bastım. Oyun eğlenceliymiş ya. Ben bunu küçükken arkadaşlar iki üç kere bitirmişliğim var. Ya arkadaş niye ben kontrol alıyorum habire bir. Bir okçu daha bastım. Bir sopalı bastım. Bir sopalı daha bastım. Tamam. Bunlar daha hala üç asker mi? Evet hala üç asker ama bu ne oğlum? Madenci krallığı kurmuş adamlar arkadaşlar. İki madenci de ben yaptım. Ama hocam bu hileye girer. Bizde sopa var, onlarda şey var. Olmaz ki. Aha başarım kazandım. Full ekonomi.
Man the fort.
Geri çekilin geri. Ulan madenci geliyormuş ya.
Attack.
Ben de bir şey zannettim. Arkadaşlar bu madenci niye geliyor biliyor musunuz mu?
Defend.
Bunlar o kadar çok madenci çıkarmışlar ki artık kendi altınlarını değil bizim altınlarımızı da çalmaya geliyorlar yani. Yani o kadar çok madenci yapmışlar ki onlardaki altınları bitirmişler, bize geliyorlar. Arkadaşlar ben bir madenci çıkartıp onların şey yapacağım. Rahatsız edeceğim. Bir madenci çıkartın hacı. Madencilerim şu an full arkadaşlar. Ama ben bir madenciyi bilerek çıkardım. Madenci gel bakayım. Gel gel gel. Senin kontrolün bende. Karşıya gidiyoruz arkadaşlar. Onların savunmasını kırmaya gideceğiz. O arada da ben asker basayım. Evet gidiyoruz hacı. Madenci ölüme doğru ilerliyordu. Öleceğini bilse de onlara saldıracaktı. Allah geliyorlar. Hayırdır lan?
Öldürecek lan madenci. Oha, madenci öldürüyor arkadaşlar. Madenci reis be. Uy, madenciye bak oğlum. İki asker yıktı arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar madenci iki asker yıkıp şehit oluyor galiba. Yo, üç asker yıktı. Madenci reise bak sen. Aa, bunların madencisi öldürdü beni. Oğlum madenci bu kadar güçlü mü? Oha, altınımıza bak. Yuh yuh yuh, askerleri yuh. Arkadaşlar madenci nasıl bir reismiş böyle ya? Oo, bizim askerlere bak hoca. Madenci öyle bir reis ki arkadaşlar. Adam yani üç asker yıktı orada. Ben madenci güçsüzdür diye bekliyordum ha. Evet, askerleri de yığdık arkadaşlar. Birazdan saldırıya geçeceğiz. Yani bunun seri olmasını istiyorsanız şayet ben isterim seri olmasını. Ama siz istiyor musunuz acaba? on beş like gelirse seri yapacağım bunu. Evet, madenciler altınlarını bitirdi neredeyse. Şu iki madenci boşta duruyor arkadaşlar. Bak bir tanesi boşta duruyor. Ne oldu la, altınlarınız bitti mi? Evet, saldırı. Haydi aslanlarım yürüyün. Üf, şunlara bak be. Karşı orduda üç asker var. Ezik bunlar arkadaşlar. Bizim orduya bak, bir de onların ordusuna bak. Dalın aslanlarım. Aa, direkt geri kaçtılar korkaklar. O kadar korkaklar ki bizim okçularımız da fazla. Yıkın kalelerini. Yık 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 yık, kaleyi yıkın. Düşman takviye çağırdı. Çağırsın, gelin lan. Gel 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 gel. Of. Aslanlarım be. Neredeyse hiç kayıp vermedik arkadaşlar. İki askerimiz falan öldü. Bak bizim madenciye bak, onların altınlarını çalıyor orada. Savartlar vatanlarına atıldı ve dağlara kaçtı. Bunun onların son görüşünüz olduğunu sanmıyorum. Nasıl yani? Bunları tekrar mı göreceğiz anlamına geliyor. Bir şey kazandık. Evet, askerimiz artık kılıçlı oldu arkadaşlar. Sopalı asker değiliz artık. Ezik değiliz yani. Ben bunu yükselteceğim. Güzel. Gayet güzel. Bir bölüm daha yapsak mı? Şimdi şöyle bakalım bir.
Hazırız desem Spartonlar. Ha, yapsak mı ya? Galiba yapacağım arkadaşlar. Bir menüye bakalım. Menüde ne varmış? Turnuva var. Aa, turnuva. Sonsuz e, zombilere karşı misyonları. Turnuva modu da var. Bir sonraki seride arkadaşlar turnuva yapabiliriz bakın. Bir sonraki seride turnuva yapabiliriz. Eğer like'lar güzel olursa. Evet. Spartan heykelini yıkın ama bunlar Spartan hocam. Bizi yıkmasın bunlar. Bakalım Spartanlara. Spartalı bunlar. üç yüz Sparta. Aha geldi. Spartalılar geldi. Öf, yere vuruyor arkadaşlar, gördünüz mü şekli? Demek o mızrağı yere vurup bize artistlik taslıyorsun ha? Sen görürsün, bu heykel de yıkılacak. Bizim kral hangi asker olduğunu bilmesem de barışı temsil ediyormuş. Bizim heykelimiz sizi yıkacaktır. Güçlü kılıcımız da var, bakın yeni yaptım. Biz yıkarız bunları ya, ezik bunlar, ezik. Ama arkadaşlar Spartalılardan biraz tereddüt ediyorum daha doğrusu. Yani bu Spartalıları bilmem ama gücünü. Güçlü derler herhalde. Bir tane daha madenci yapalım. Okey. Bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten sardı beni. Bu da yeni seri olacak inşallah. Size bağlı. on beş like atarsanız bu da yeni bir seri olacak. İnternet kafeden sonra yeni bir serimiz daha geliyor. O da bu. Bu oyun. Çöp Adamlar Savaşı. Çöp adamlar adamdır. Daha hiç okçu basmadım çünkü okçular arkadaşlar savunma yapamazlar. Okçular genelde arkadan vururlar böyle. Ama ön cephe bunlarda. Bu kılıçlılarda. O yüzden ilk bunları dizelim, sonra da okçu dizeceğim. Evet, başlayalım okçu dizmeye hatta. İki tane okçu. Bir madenci çıkartıp onları rahatsız edeceğim arkadaşlar. Yani yapacağız böyle şeyler. Sen niye oğlum boşta bekliyorsun? Kaz bakayım şunu, kaz. Biz mi öğretelim ya? Aa, kazmıyor. Niye işe aldım oğlum ben sizi? Okçu çıkart, okçu. Şimdi arkadaşlar gel bakayım madenci. Onları rahatsız edeceğiz arkadaşlar. Biz o arada gelişeceğiz. Onlar da ma- bizim madenciyle uğraşacak. Geçen bizim madenci reis üç asker yıkmıştı. Bakalım bu sefer de yıkacak mı?
Eyvah hocam bu nedir? Gelmeyin lan. Ih. Abi bunlara vuramıyorum ben. Bunlar çok güçlü arkadaşlar. Kalkanları var. Madenci reis vur vur. Madenci reis haydi madenci reis. Biz o arada gelişiyoruz arkadaşlar tabii ki. Bunlar o arada oyalansınlar. Gel gel. Kaçmayın lan, gelin. Aa, vuramıyorlar bana. Bak buldum arkadaşlar. Bak buldum bak. Gelin lan gelin. Oo, ben canımı toparladım arkadaşlar. Evet, bir Spartalı'yı yıkacak mı? O madenci reis Spartalı'yı yıktı arkadaşlar. Uy. Sparta madenci reis. Vur madenci reis. Kafa atıyorlar lan madenci reise. Madenci reise kimse kafa atamaz, anladınız mı? Hı. Vur vur vur. Biz o anları arkadaşlar çok oyaladık. Şimdi biz kendi askerlerimizi yığdık. Madenci reis şehit olacak. Hayır. Madenci reis şehit olma. Ne olur. Madenci reis canını toparla biraz. Heh. Vur ona madenci reis. Gel lan gel. Seni de yıkacağım oğlum. Evet arkadaşlar, askerlerim fullendi. O max population. Aha, madenci reis bir Spartalı daha mı yıkacak yoksa? Uy, madenci reisin krallığına bak arkadaşlar. Ve madenci reis şehit oluyor arkadaşlar. üç kişi dalıyorlar madenci reise. Madenci reisin intikamı. Hıa! Bizim ordu. Uy, bu ne oğlum? Bizim orduya bak arkadaşlar. Bu ne? Max level ordu budur işte. Yıkın oğlum onları. Yık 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 yık. Heykellerini yıkın. Düşman takviye çağırdı. Çağırsın. Gelsinler lan yiyorsa. Reisler vurun, madencilerini de öldürün onları. Madenci reisin intikamını alacağız. Evet, intikam alındı. Madenci reis. Bir madenci daha şehit verdik. Bu çok çılgındı. Gururlu Spart- Spartalıları gittikçe büyüyen görkemli imparatorluğunuzun karşısına çıkacak seviyede değildi. Yani Spartalı kim? Biz kim oğlum? Biz kralız kral. Evet, Spartalılar bize geçti.
Spartalı, senin adını Ispartalı olsun mu acaba lan? Evet, bunu maxladık arkadaşlar, kılıççıyı. Kılıççı adamdır oğlum. Biraz da madenciye verelim. Bir tane de madenciye verdim. Benim kaç elmasım var peki? seksen. E, şunu alacağım arkadaşlar. Şuna gerçekten kafayı taktım. Bunu alacağız. Büyük Griffon'u getirin. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Daha çok bu videonun seri olmasını istiyorsanız, gerçekten ben seri olmasını çok isterim. Çünkü arkadaşlar o kadar beğendim ki yani bu oyunu. Küçükken ama oynamıştım. Ama biraz unuttuk tabii, üzerinden yıllar geçti. Küçükken oynadığım oyunu hatırlamıyorum tabii ki. Aa, burada da sandık var. Sandık açabiliyoruz. Ama şimdilik sandığımız yok. Evet, Stick War'le'nin yani Çöp Adamlar Savaşı'nın seri olmasını istiyorsanız on beş like atın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.